Martavalı mal olsun, içi dolu gül olsun. Eniftağa çıkanın malı mülkü bol olsun.
Biliyoruz da Konuşuyoruz'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Hıdırellez özel bölümüyle karşınızdayım. Bu videoda Hıdrellez'in hikayesinden ve Edirne'deki kakava şenliklerinden bahsedeceğim. Hıdırellez kelime olarak Hızır ve İlyas isimlerinin birleşiminden oluştuğu söyleniyor. Ama bir başka rivayette Hıdır ve Ederlez isimli iki sevgilinin isimlerinin birleşiminden meydana geldiği yönünde. Ama bizim bildiğimiz tabii ki Hızır ve İlyas'ın isimlerinin birleşimi. Hızır ve İlyas ölümsüzlük suyunu arayan iki kişi. Bunlar dağ tepe bayır dolaşıp ölümsüzlük suyunu, yani Zülkarneyn olarak da geçen suyu arıyorlar. Dolaşıyorlar, mevsimler geçiyor falan derken ayrı düşüyorlar. Birbirlerini kaybediyorlar. Tekrar bir araya geldiklerinde ise bahar gelmiş oluyor. Bir bahar günü birleşiyorlar, tekrar bir araya geliyorlar. Ve bir su kenarında tuzlu balığı yemek için çantalarından çıkarttıkları esnada balığın üzerine su damlıyor ve balık canlanıyor. O esnada fark ediyorlar ki ölümsüzlük suyunu bulmuşlar. Tam bu sırada bir melek iniyor ve onlara diyor ki siz artık ölümsüzsünüz. Hızır'ın görevi karada bir insan ne zaman başı sıkışırsa yardım edeceksin. İlyas'ın görevi de suda kimin ihtiyacı olursa, su üzerine kimin başı sıkışırsa da sen ona yardım edeceksin diyor. Bu şekilde görevlendiriyor. Ve bundan sonra rivayete göre kimin başı sıkışsa Hızır ve İlyas bir araya gelerek onun yardımına koşar. Hatta işte halk arasında deyimler de var. Kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş gibi. Hatta bir tane daha var. Benim adım Hıdır, elimden gelen budur. Yine Hızır Aleyhisselam'la ilişkilendirilir. Bu en çok duyduğumuz, en çok bildiğimiz hikaye. Bir de şurada eklemek istediğim bir şey var. Hızır ve İlyas'ın buluştukları yer bir gül ağacının dibiymiş. Bu yüzden Hıdrellez'de dilekler gül ağacına yazılıp gül ağacının dalına asılır veya işte gül fidanının dibine ekilir. Gül olayı buradan gelir.
Yazı yazarım yazının kapağına, Yine mi geldin yarim ayrılık durağına? Çeşmede bakır, yarimin gözleri çakır.
Şimdi Hatay, Antakya'da anlatılan Hızır ve İlyas hikayesine dönelim. Burada Hızır değil de Hıdır olarak geçer ki bu muhtemelen Fars alfabesinde D sesi ve Z sesinin tek bir harfle karşılanmasından dolayı. Hıdır ve İlyas'ın hikayesi de şöyledir. İlyas da burada Musa peygamber olarak anlatılır. Rivayete göre Samandağ'da bir su varmış ve bu suyu ejderha korurmuş. Bu ejderha da her sene bahar geldiği zaman bir kız kurban edilmediği sürece halka bir yudum su vermezmiş. Eğer halk her sene ejderhaya bir su verirse, bir kız kurban ederse ejderha da halka bir yudum su verirmiş. Yine günlerden bir gün bir kızı kurban etmek üzereyken bir çoban gelip ejderhanın kalbine hançer saplamış. Ondan sonra kızı kurtarmış. Kalbinde bıçak yarasıyla çobanın sapladığı bıçakla kalmış ejderha ve yalvarmış beni lütfen öldür diye. Ama çoban asla öldürmemiş. Rivayete göre ejderha da o kalbindeki bıçak yarasıyla ve bıçakla Lübnan'a kadar gitmiş. Lübnan'da tesadüfen ayağı bir yere çarpmış, bir şey olmuş, düşmüş ve düştüğü yerden bir su fışkırmış. Su o kadar bolmuş ki Hatay'a kadar inmiş. Bugün Hatay'daki Asi Nehri'nin ejderhanın basarak fışkırttığı su olduğu düşünülüyor. Su o kadar gürül gürül akmış ki Asi Nehri oluşmuş. Ondan sonra ülkesine dönecek olursak, bu ejderhanın koruduğu suya dönecek olursak, ondan sonra da halk bu suyu ona bahşettiği için o çobana Hıdır ismini takmış. Ondan sonra kızla evlendirilmiş falan filan. Bu ilk rivayetti. Şimdi bir sonraki rivayette, yine Samandağ'da anlatılan rivayette Musa peygamber Tanrı'ya sormuş. Demiş ki bu dünyanın, yeryüzünün en zekisi, işte en akıllısı kim? O da Hıdır'dan bahsetmiş. Böyle böyle biri var, en akıllı, en bilge kişi o. Ondan sonra Musa peygamber de bunun peşine, bunu aramaya koyulmuş. Hıdır diye birisini arıyorum diye diğer diğer gezmiş. Ondan sonra bir gün Hıdır'a rastlamış.
Hıdır'ın aradığı kişi olduğunu bilmiyor tabii ki. Demiş ki ben Hıdır'ı arıyorum, nerede bulabilirim? Ondan sonra Hıdır da demiş ki ben yerini biliyorum ama bana tek bir soru bile sormayacaksın. Bunlar beraber yola koyulmuşlar. Ondan sonra Hıdır gittikleri yol üzerinde bir sandal görmüş. Ondan sonra sandalın ortasına delmiş. Musa peygamber sormuş, niye yapıyorsun? Hıdır cevap vermemiş. Ondan sonra yine giderlerken yolda bir çocuk görmüşler ve Hıdır bu çocuğu öldürmüş. Ondan sonra Musa peygamber şaşırmış, niye öldürüyorsun diye. Yine cevap vermemiş Hıdır. Ondan sonra bu sefer bir yıkık dökük bir ev bulmuşlar. Evin bahçesini Hıdır birden örmeye başlamış. Oradaki yıkık dökük bahçe duvarını örmeye, güzel bir hale getirmeye başlamış. Musa peygamber yine sormuş, ne yapıyorsun diye, neden yapıyorsun diye. Ondan sonra en sonunda Hıdır da sinirlenmiş. Demiş ki biz seninle bir anlaşma yaptık, sen bana tek kelime sormayacaktın, ben de sana cevap vermeyecektim ama anlaşmayı sen bozdun. Teker teker neden yaptığını açıklamış. İşte demiş ki sandalın ortasını deldim çünkü düşman gelip alacaktı. Çocuğu öldürdüm çünkü çocuk büyüyünce kötü birisi olacaktı. Yıkık dökük evi bahçesini tamir ettim çünkü orada yaşayanların buna ihtiyacı vardı ve evin altında gömü vardı. Onu bulup zengin olsunlar diye yaptım. Ondan sonra bunu bilen tek kişi sensin ama artık bundan sonra beni görmeyeceksin demiş ve ortadan kaybolmuş. O günden sonra da zaten bir daha Hıdır'ı gören olmamış. İşte bu Hıdır'la İlyas'ın, yani Musa peygamberin buluştuğu günü Hıdırellez günü olarak kabul ediyorlar ve bunu kutluyorlar. Şimdi genel olarak zaten bütün Anadolu'da Hıdır'la İlyas'ın buluşması Hıdırellez günü kutlanıyor. Ama bunun bir diğer anlamı da şu: baharın gelişi. Aynı Nevruz'da olduğu gibi artık doğana işte bütün cömertliğini sunuyor, işte yeşilleniyor, bütün toprakları işte meyve vermeye başlıyor falan filan gibi. Aslında tamamen bunun yani doğaya bir şükran olarak ortaya çıkan bir gün Hıdırellez. Artık baharın başlangıcı değil, baharın gelmesi tamamen mevsimin bahara dönmesi anlamını taşıyor.
Bütün coğrafyada, Anadolu coğrafyasında şenliklerle kutlanıyor. Genel olarak Anadolu'da mesire yerlerine, yeşillik yerlere, işte piknik alanlarına gidip beraber işte sofralar kurmak, işte komşularla, akrabalarla buluşmak, oturmak, yemek yemek üzerine bir kutlama anlayışları var. Ama öbür taraftan da ateş yakmak, ateşin üzerinden atlamak gibi bir başka bir kutlama merasimi var. Bu ateşten atlamanın temel sebebi işte günahlarından kurtulmak, arınmak ve yepyeni bir yıla, yepyeni bir işte hayata başlamak olarak düşünülüyor. Halk inancında ateş zaten çok önemli. Özellikle Türklerde Türk inanışına göre ateş Tanrı'nın armağanıdır. Bu yüzden eski Türklerde ateşle oynamak, ateşi boşa yakmak, işte ya da ateşi israf etmek gibi şeyler hoş karşılanmazdı. Ateş çok kutsaldı. Ateş yakmak, ateşin üzerine atlamak da yine bir doğaya saygı, ateşe saygı demektir. Hıdırellez inancı, Hıdrellez'in anlayışı bu şekilde. Aynı zamanda dilekler dilenir. Yani çünkü bahar geliyor, yeni bir yıl, yeni bir hayat, yeni bir dönem. Ve işte Hızır ve İlyas bir araya geldikleri için insanlara bir güzellik yapıyorlar ve dileklerini kabul ediyorlar. Dilek dilemenin de arkasındaki temel sebep Hızır'la İlyas'ın buluşması ve insanlara güzellik yapması.
Dağları deliyorum, yanına geliyorum. İnan bana sevdiğim, seni çok seviyorum. Çeşmede bakır, yarimin gözleri çakır.
Gelelim Edirne Kakava Şenliklerine. Kakava ismi Romanların Hıdırellez bayramı aslında. Yani Hıdrellez'in Romanlardaki adı Kakava. Edirne Belediyesi her sene düzenli olarak kakava şenliklerini yapar ve buna çok önem verir. Hatta detaylarını internet sitesinde bulabilirsiniz Edirne Belediyesi'nin. Her sene 5 ve 6 Mayıs'ta 2 gün olarak kutlanır. 5 Mayıs'ta kakava ateşi yakılır. İşte burada bir kakava ateşinin yakılmasıyla beraber şenliğin başladığı anlamına gelir. İşte pilav dağıtılır vesaire vesaire. 6 Mayıs'ta sabah saat 6'da Romanlar Tunca Nehri'ne girerek doğaya şükranlarını sunarlar ve işte arınırlar, baharın tazeliğini hissederler, günahlarından arınırlar.
Ve bu doğaya, baharı karşılama aynı zamanda yeni bir işte yılı, yeni bir dönemi, baharı karşılama, günahlarından arınma anlamına gelir. Bu inanış hala sürer. Hatta Kırklareli'nde de Şeytan Dere'ye girilirmiş hala. Bu gelenek hala sürüyormuş.
Çeşmede bakır, yarimin gözleri çakır.
5 ve 6 Mayıs'ta 2 gün olacak şekilde kutlanır. Şenlikler, festival işte havası, konserler, işte çeşitli yarışmalar falan, bunlar hepsi Edirne Belediyesi tarafından düzenlenir. Çok böyle heyecanlı bir şekilde geçer. İlk gün 5 Mayıs'ta Saraçlar Caddesi'nde başlar bu etkinlik. İkinci gün 6 Mayıs'ta da Edirne Yağlı Güreşlerin olduğu bölge saray içinde yapılır. Romanlar Hıdrellez'e kakava diyorlar. Bu yüzden kakava şenlikleri olarak geçiyor ve bu etkinlikleri işte bütün Roman dernekleri, işte Roman federasyonları falan hepsi katılıyorlar. Böyle çok renkli bir şey geçiyor. Bu çok eskiden beri gelen bir gelenek ve Edirne Belediyesi geleneğine sahip çıkıyor. Aynı işte Nevruz'da olduğu gibi işte ya da diğer işte ciğer festivallerinde olduğu gibi ya da Kırkpınar'da olduğu gibi geleneğine sahip çıkıyor, bunu yaşatıyor, elinden gelen her imkanı sağlıyor. Benim de halamlarından, halalarımdan öğrendiğim kadarıyla Kırklareli'nde köylerde uygulanan bir ritüel varmış. Bu ritüelde genç kızlar Hıdır günü, işte Hıdrellez'in bir önceki günü, Hıdrellez arifesinde kıymetli ziynet eşyalarından bir tane seçerler ve bir küpün içerisinde, su dolu bir küpün içerisine atarlar. Bütün köy kadınları, yani bütün köy kızları bir ziynet eşyasını seçip o küpün içerisine atar. Yani kocaman bir küp, işte küpelerini ya da işte kolyesini, yüzüğünü her neyse o küpün içerisine atar. Bir kişinin evinde o bekletir ve küpün ağzı sarılıdır. Dilek tutarlar, aynı dilek tutarlar tabii ki atarken. Ondan sonra sabaha kadar seçili bir kişinin evinde o küp ağzı kapalı bir şekilde durur. Ondan sonra ertesi gün işte gerekli ritüeller yapıldıktan sonra köy meydanında ya da her neyse buluşulur. O küp gelir ve ondan sonra bir kişi işte darbuka çalar ya da işte bir şekilde müzik yaparak bir kişi de gelip küpün içerisinden maniler söyleyerek, mani okuyarak bir ziynet eşyasını seçer. Bu yakın zamanda yani köylerde hayat sürene kadar, hani hayat şehirlere taşınana kadar uygulanan bir ritüel.
Hatta videoya da ekledim. Halamın kendi sesinden mani, o zamanlar söylenen genç kızının aklında kalan kendi sesinden maniyi de ekledim. Benden bu kadar.
Çeşmede para, yarimin gözleri kara.
Evet, bu bölüm Hıdırellez özel bölümüydü. Umarım dilekleriniz kabul olur. Dilim döndüğünce Hıdrellez'i ve Hıdrellez geleneklerini anlattım. Görüşürüz.
Pınarbaşı ağları pirinç ekiyor pirinç. Sigarana karışmam, istersen çamlıca iç. Çeşmede para, yarimin gözleri kara. Bizim evin önünde kiremit fabrikası. Aldı gitti yarimi serayın arabası. Çeşmede para, yarimin gözleri kara. Edirne'den kırklara sıra sıra direk var. Hiç mektubun gelmiyor, sende nasıl yürek var? Çeşmede bakır, yarimin gözleri çakır. Gidin bulutlar gidin, yarime selam edin. Uyur uykuda ise uykusunu terk edin. Çeşmede bakır, yarimin gözleri çakır.